Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber video çekiyorum. Bugün arkadaşlar bir versus bir serisine başlıyoruz e, Batuhan abiyle birlikte. Yani ilk videomuzun şeyi konuğu Batuhan abi. E, bakalım arkadaşlar. Bu arada bu seriyi başlattığımız için e, sizler de aç- yorum kısmına işte sana meydan okuyorum, Discord'daki nickim budur diyeceksiniz ve video çekeceğiz siz, e, sizlerle beraber. Bu seriyi başlatıyoruz. Rekabet serisi de geliyor arkadaşlar. Bakalım neler olacak. Bu arada arkadaşlar her nefes E S C klanına e, açtık. Klanına e, bu arada alımlar başladı her nefes E S C. Bizim kendi şahsi klanımız. Açıklama kısmına da Discord adresi ve işte kardeşimin YouTube kanalını da koyacağım. O iki, iki yere de Discord'a gelirsiniz. Kardeşimin kanalına abone olursunuz. Çekilişler yapıyorum canlı yayınlarda. Canlı yayınlarıma da beklerim hepinizi arkadaşlar. Dediğim gibi yorum kısmına yazarsanız işte ben sana meydan okuyorum, Discord'daki nickim bu diye sizlerle birlikte de video çekeceğim. Bakalım Batuhan abiyle bir versus birimizde kim kazanacak. Batuhan abinin pingi çok iyi arkadaşlar. O çok seri sniper vuruşları yapıyor. Yani pingine görebilirsiniz şu an.
Bombayı kur ve patlat.
Bir ping alıyor arkadaşlar. Adamın bir pingi var. Hiçbir şey demiyorum ben. Neyse. on bir oldu. Yine bizimkinden iyi. <clears throat> Neyse bakalım hangimiz alacak göreceğiz. Onun sniper'ı çok iyi arkadaşlar. Biliyorsunuz ki. Çok iyi eğimi var sniper'da. Kendisi bir e-sporcudur kendisi. Aa, çok yakındı. Of, aldı.
Zula kazandı.
Aldı. Şimdi aga taarruz geçebilir misin ya? Taarruz.
Bombayı kur ve patlat.
Bir taarruz atalım biraz daha. Full çünkü biliyorum ben full snipe gideceğiz ikimiz de snipe sevdiğimiz için. İkimiz de snipe sevdiğimiz için full snipe gideceğimizi biliyorum ben arkadaşlar. Şimdi o da A U G geçti. Pardon, o neye geçtiğini biliyorum ama M P T geçmiştir o ya. Ee, aldım. üç canla aldım arkadaşlar yani.
Gladio kazandı.
üç canım kaldı. Bir, bir vuruşluk canımız kalmıştı ama neyse.
Bombayı kur ve patlat.
Snipe geçebilirsin abi. Snipe geçtim ben. Bakalım snipe'de kim alacak. Bu arada arkadaşlar o da iyi oynuyor, ben de iyi oynuyorum. Bakalım hangimiz iyi oynuyor. Ben biraz daha işte ta A U G oynadığım için. Ay, o yine taarruz açmış. Sıkıntı yok benim için. Korkuyorum ben. Batuhan çok tehlikeli oynuyor ya arkadaş. Heh, bombaya oturdu. O ne yaptı be?
Zula kazandı.
Arkadaşlar Batuhan'a bak yaptı gördüğünüz gibi. Bakalım. Yapmayın be.
Bombayı kur ve patlat.
Hocam be. Bak yaptı, iki bir önde bakalım. Ee, sonucu nasıl olacak? Ben o tarafa geçince daha iyi oynuyorum bir arkadaşlar. Çünkü o taraf avantajlı geliyor bana biraz daha, nedense bilmiyorum ama.
Baksana abi, adam snipe yaşatmaz ki.
Zula kazandı.
O tarafta işte o tarafa geçene kadar üç el alsan bence yani mantık iyidir.
Bombayı kur ve patlat.
Hatta dört el almaya çalışacağım. Çünkü zaten daha Batuhan abi üç el aldı bile. İşte bana da iki el falan almak iyi olur benim için. Sonra o tarafta daha avantajlı olurum. Snipe'la takır tukur vururum. Şimdi arkadaşlar şimdi çıkalım hemen. Şuradan şöyle bir snipe vuralım. Bakalım arkadaşlar, şimdi şuradan şöyle fırlattım. Tutmadı arkadaşlar. Arkadaşlar selamünaleyküm. Olmadı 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 olmadı. Selamünaleyküm. Aldık be.
Gladio kazandı.
Helal be. Arkadaşlar şöyle logomuz da bu. Bence güzel bir logomuz var.
Bombayı kur ve patlat.
Bence güzel bir logomuz var. Sizleri de klana beklerim bu arada arkadaşlar. Go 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 go. Vuramadım ya. O, orada vursaydım iyi olurdu bak. Aldık be.
Gladio kazandı.
Güzel oldu. üç ve üç. üçe üç yani. Bence alırım ben ya. Şimdi arkadaşlar taktik taktik taktik.
Bombayı kur ve patlat.
Taktik yapalım biraz değil mi chat? Yani böyle direkt çıkmakla bu maçı alamayacağımıza göre biraz taktik oynayalım. Chat izle. İzle ve gör chat. Bunları öğrenin bir ve birlerde nasıl yapacağım. Öğren chat, öğren. Şaka yapmıştım ben ya. Bunu yap bunu yapmak istememiştim chat. Neyse. Hiç sıkıntı yok. Ya bak yerini şaşırıyor. Nereden geleceğini de. Uf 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 uf.
Zula kazandı.
Bak Kar doksan sekiz hızlı olduğu için beni aldı mesela. Anladınız mı? Kar doksan sekiz A W P farkı bu.
Bombayı kur ve patlat.
Ben niye Kar doksan sekiz çekmiyorum? Çünkü yok. Anladın mı? A W P'yi de Battle şey Zula Pass'ten almıştım. Yani A W P şey Kar, Kar doksan sekiz olmadığı için oynayamıyoruz maalesef. Elimizden gelen bu A W P. Zıpladım da yine alamadım. Aldık be.
Gladio kazandı.
Çok iyi. dörde dört. Şimdi verirsek ve versek de sıkıntı yok ama alırsak o tarafta harika bir oyun çıkartacağımıza inanıyorum ben arkadaşlar.
Bombayı kur ve patlat.
Dediğim gibi bu seriyi arkadaşlar devam ettirecek arkadaşlar aşağıya yazsınlar, çekiliş yapıp arasından bir kişiyi seçeceğim ben zaten onların. Abi gir, abi gir, abi gir, seri gir. Vuramadı, vuramadı, çok iyi. Aa yedi. Yes be, bunu da aldım.
Gladio kazandı.
Devre. Roller değişiyor.
Bakın chat, aldık bu maçı da beşe dört. Güzel oldu bence.
Bomba bölgelerini koru.
Helal be. Sağ ol reis.
Bam. Bam. Bam bam bam. Alacağız şimdi. Bam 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 diye bir gireceğim, alacağım hepsini arkadaşlar. Of canım bir. Abi.
Zula kazandı.
Alamadık ya. Arkadaşlar az önce video çekmiştim. Fail olmuştum. Orada bu buraları bu at, az önce denediğim vuruşu hiç kaçırmamıştım.
Bomba bölgelerini koru.
Kaçırdık, sıkıntı şimdi biraz bak ya. Şimdi biraz sıkıntı. Bombası yedi bitirdi beni. İşte bak tutturamayınca bitiyorsun abiciğim. Hadi. Abi alabiliriz bence ya. İmkanı yok, çok ince.
Gladio kazandı.
Abi acayip ince vurdum adamı. Çok iyi be. Batuhan abi çok ince vurdum bu arada.
Bomba bölgelerini koru.
Ge- geçmiş olsun. Easy. Bak şimdi chat chat chat. İzle. Taktik gör. Taktik gör chat. Taktik gör yeterli. Chat izle. Hadi hadi hadi. Chat. Selamünaleyküm. Chat taktik bu. Taktiği kes. O duvar arkası.
Zula kazandı.
Duvar arkası videoda izleyip görürsün artık Batuhan abi. Duvar arkası harbi duvar arkası. Neyse sıkıntı yok.
Bomba bölgelerini koru.
Bug olmuş da olabilir, bilmiyorum. O taktiği denemeyin arkadaşlar, boş verin siz. Onu rekabette bomba kurmaya gelecekleri için deneyebilirsiniz, o olabilir. Baksanıza abi, bomba elime bomba aldığım gibi vurdu bize.
Zula kazandı.
Abi ilk serimizin ilk videosundan yapmayalım be.
Bomba bölgelerini koru.
Hayır vermek istemiyorum abi. Dalacağım alacağım ben. Kendime güveniyorum. Hadi abi bitiririz biz, bitiririz. Hadi hadi chat, hadi chat yapabilirim. Hadi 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 çık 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 çık. Hayır ya abi, bu da gitti bence. Kaçırmayacaktım abi. Çok ince, bir de Zeynep'in kafası da çok küçük. Of aldım be.
Lider katili. Gladio kazandı.
Aldım be. yedi yedi arkadaşlar. Çok çekişmeli geçiyor maç. Bakalım hangimiz alacağız.
Bomba bölgelerini koru.
Şimdi şöyle bir şey yapalım. Zamanı geldi değil mi chat?
Ya hayır hayır hayır. Aldım be. Çok iyi.
Gladio kazandı.
sekiz yedi. Bakalım hangimiz alacak. Eli al, vermemek için var ya eli arkadaşlar.
Bomba bölgelerini koru.
Elimden geleni yaptım yani. Kaybetmemek için neler yapıyoruz baksana. Ama inşallah alacağız ya, alacağız. Bir şekilde alacağız bence. Bak bak. Oradan arkadaşlar bir bug var bu arada şurada.
Gladio kazandı.
Şu grafitide bir bug var, göstereyim bak. Gösteremedik ama o grafitide adamın orada olduğunu görebiliyorsunuz arkadaşlar.
Bomba bölgelerini koru.
Vurdum oradan o grafiti bug'ından. Güzel oldu bak. Ya demek ki seri çıkacaksın kardeşim diyecektim ki.
Zula kazandı.
Öyle bir çıktı ki arkadaşlar zıpladı ve beni vurdu direkt. Çok iyiydi abi, helal olsun, yemin ederim helal olsun.
Bomba bölgelerini koru.
Helal helal. Bu arada arkadaşlar arkadan ses geliyorsa kusura bakmayın, kardeşim video izliyor da. O kadar da olsun artık değil mi chat? Hayır hayır hayır, vermeyeceğim vermeyeceğim vermeyeceğim. Hayır, no. No goddamn bro. No fuck. Yes be arkadaşlar, ilk serimizin ilk videosundan aldık ve maçı biz kazandık arkadaşlar.
Gladio kazandı. Maçı kazandın.
Çok iyi oldu bence. Ee, arkadaşlar şimdi dediğim gibi bana aşağıya sana meydan okuyorum deyip Discord'daki nickinizi yazabilirsiniz. Arkadaşlar klanımıza gelmek isterseniz Discord'a gelebilirsiniz. Aşağıya Discord'u koyacağım. Kardeşimin kanalını koyacağım. Ee, Batuhan abi bu arada GIF, banner her şeyi yapıyor arkadaşlar. Ona Discord'da konuşursanız onun Discord nickini de koyacağım. Video çok güzel oldu arkadaşlar. Dediğim gibi ee, çok harika fikirler var aklımda. Rekabet serisi videosu da geliyor arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz like atıp abone olursanız beni mutlu edersiniz. Bugünlük videomuz bu kadar da hoşçakalın. Bay bay.